Müslüman alimler, Sünni Müslümanlar 3 halifeyi tanıyacak dediler. Ebu Bekir, Ömer, Osman. Hazreti Ali veya Hazreti Muaviye'yi halife olarak tanımayı onayladılar. Çünkü bazı sahabeler Hazreti Muaviye'yi halife olarak tanıdı. İnsanları bu noktada özgür bıraktılar. Fakat Hazreti Osman'a karşı çıkıp öldürenler Sünni Müslüman değiller. Yüzlerce sahabenin kendisine biat etmeyi reddettiğini görüyoruz. Yani örneğin ravilerin en meşhuru Ebu Hureyre Hazreti Ali'ye biat etmedi. Ona dedi ki sen devleti yönetemezsin, darbe oldu. Osman bin Affan öldürüldü, iktidar ele geçirildi. Hazreti Ali katillere kısas yapamadı. Bilakis katiller Hazreti Ali'yi öldürmekle tehdit ediyorlardı. YouTube'a Sabır Meşhur Ali bin Talip yaz, konuyu açıklamıştım orada. Elimizde cennetle müjdelenen 10 kişiden 3'ü var. Bunlar Hazreti Ali'den daha öndeler. Resulullah'ın dayısı Sa'd bin Ebu Vakkas. Bir de İslam'ın 3. kişisi, ilk Müslüman Resul, ikincisi Hazreti Ebu Bekir, üçüncü şahıssa Sa'd bin Ebu Vakkas'tır. Sa'd bin Ebu Vakkas, Resulullah'ın dayısı ve yaşça büyük. Sa'd bin Ebu Vakkas askeri komutan. Demek istediğim Hazreti Ali ordu komutanlığı yapmadı. Hazreti Ali Persler ve Rumlarla savaşmadı. Hazreti Ali devletin eğitim bakanıydı. Ordu komutanı ve savaşan biri vesaire değildi. Resul sallallahu aleyhi ve sellem zamanında asker olarak savaşa katıldı. Hazreti Ali'nin devletteki rolü eğitim bakanıydı. Büyük sahabe Sa'd bin Ebu Vakkas devletin yüksek kademesinde yer alan biridir. Hazreti Ali'ye biat etmedi ve onu dinlemedi, itaat etmedi. Sa'd bin Ebu Vakkas'a dördüncü halife kim desen Hazreti Muaviye der çünkü ona biat etti. Talha bin Ubeydullah cennetle müjdelenen 10 kişiden biri Hazreti Ali'ye biat etmedi. Zübeyir bin Avvam cennetle müjdelenen 10 kişiden biri, o da biat etmedi. Zübeyir bin Avvam peygamberin halasının oğluydu. Zübeyir bin Avvam ve Hazreti Ali akraba ve peygambere yakınlık derecesi aynı. Yine de Hazreti Ali'ye biat etmedi. Resul zevceleri Ayşe, Hafsa, Ümmü Habibe radıyallahu anhuma, bunlar Hazreti Ali'ye biat etmediler. Kufe valisi Ebu Musa el-Eş'ari, Hazreti Ali'nin Muaviye ile arasında hakem seçilen kişi, Hazreti Ali'ye biat etmedi. Birçok sahabi ve Kur'an katibi Zeyd bin Sabit Hazreti Ali'ye biat etmedi. Kimin hak üzere olduğu konusunda Hazreti Ali'ye ölçü almadılar. Sahabelerin bizzat kendileri bunu yapmadı. Hazreti Ali'nin hak üzere olduğunu ispat için biat etmeyenlerin kafir ve dalalette olduğu falan söylendi. Konu anlaşıldı mı? Müslüman alimler hak ve doğruluğun ölçüsü olarak Hazreti Osman'a itibar ettiler, Hazreti Ali'ye değil. Yine aynı arkadaş şöyle diyor. Resul Hazreti Ali'ye dedi ki ya Ali sen Mehdi'sin, seninle hidayete erecekler, benden sonra insanları hidayete erdireceksin. Tarihi Taberi'yi kaynak gösteriyor. Bu hadisler Şii döneminde uyduruldu. Bu hadisi Ebu Hureyre görmedi mi? Gerçekte bunun tarihi Taberi'de olup olmadığını bilmiyorum. Ama Resul bu sözü %100 hiç söylememiştir. Neden?
Peygamber bunu söylemiş olsaydı sahabeler bunu bizden iyi bilirlerdi ve ona tabi olurlardı. Hazreti Ali 4. halife olunca bu hadis Resul'ün dilinden olsaydı sahabeler onunla amel ederlerdi. Böyle düşünün. Hazreti Ali için peygambere birçok hadis isnat edilmiştir. Siyasi çatışmalar için birçok hadis uydurmuşlar. Hazreti Ali'nin zürriyeti çok var. Birisi Horasan'a gidip ben Mehdi'yim diyebilir. Resul Hazreti Ali hak üzere dedi diyebilir. Resul Ali'nin soyu hak üzeredir, Ali'nin soyu cennetliktir dedi. Gelin bana uyun, savaşalım, Abbasi devletini düşürelim ve benzeri şeyler söyleyebilir. Tıpkı şimdi olduğu gibi. Türkiye'de solcu, komünist, dinsiz Kemal Kılıçdaroğlu çıkıp ben Hazreti Ali'nin torunuyum, kan bakımından Türklerden daha üstünüm diyor.